Altın, parıldayan, ağır ve gizemli bir maden. Peki hiç düşündünüz mü? Neden bu kadar değerli? Neden binlerce yıldır insanlar onun peşinden koşuyor, uğruna savaşlar çıkıyor, ekonomiler onunla şekilleniyor? Bugün bu sorunun peşine düşüyoruz. Altının neden bu kadar değerli olduğunu tarih, bilim, psikoloji ve ekonomi üzerinden birlikte anlamaya çalışacağız. Altının hikayesi insanlık tarihi kadar eski. Mısırlılar beş bin yıl önce altını tanrıların sembolü olarak görüyordu. Antik Yunan'da ise ölümsüzlük ve kusursuzluk anlamına geliyordu. İlk altın para milattan önce altı yüzlerde Lidya'da basıldı. Ve o günden sonra altın sadece bir süs ya da statü simgesi değil, bir para birimi, bir güç göstergesi oldu. İmparatorluklar rezervlerini altınla ölçtü. Savaşlar kazanıldığında ganimet altındı. Yani altın sadece bir madde değil, tarihin bizzat kendisi oldu. Peki fiziksel olarak ne var bu metalde? Neden altında, mesela demir, bakır ya da kurşun değil? İşte cevabı burada gizli. Altın doğada çok nadir bulunur. Paslanmaz, kararmaz. Yıllar geçse de formunu kaybetmez. Yumuşaktır, kolay işlenir ama aynı zamanda dayanıklıdır. Üstelik atom yapısı nedeniyle başka elementlerle kolayca reaksiyona girmez. Yani hem güzel, hem dayanıklı, hem de nadir. Bu da onu hem takılarda hem de paranın temeli olarak kullanmak için mükemmel bir aday yapıyor. Altın sadece fiziksel değil, aynı zamanda sembolik bir değere sahip. Lüks, başarı, ödül. Altın madalya, altın saat, altın çağ. Hatta günlük dilde bile altın kalpli dediğimiz biri için en yüksek değeri ifade ederiz. Bu sembolik anlam onun değerini sadece fizikle değil, insan zihninde de büyütür. Yani altın sadece bir maden değil, insanlık hafızasında yer etmiş bir semboldür. Altın uzun yıllar boyunca para biriminin temeli oldu. Altın standardı sayesinde ülkelerin paraları altın rezervlerine göre basılırdı. bin dokuz yüz yetmişlere kadar bu sistem sürdü. Bugün doğrudan kullanılmasa da merkez bankaları hala altın rezervi tutar. Neden mi? Çünkü kriz zamanlarında güven duyulan, sınır tanımayan evrensel bir değerdir. Dolar düşer, borsa çakılır. Ama altın çoğu zaman güvenli liman olarak görülür. Yani insanlar altını alırken sadece yatırım yapmaz, aynı zamanda güven satın alır. Altının değeri sadece yerin altında bulunmasından gelmiyor. Onu değerli yapan şey, geçmişi, simgesi, nadirliği ve insan zihnindeki yeri. Kimi zaman bir kralın tacında, kimi zaman annenizin bileziğinde, kimi zamansa bir ülkenin kasasında. Altın her yerdeydi. Hala da öyle. Peki sizce gelecekte altının yerini ne alır? Yapay zeka mı? Kripto paralar mı? Yoksa altın yine tahtını korur mu?